Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sıfırdan kripto eğitim serimizin 3. bölümüne, 4. bölümüne geldik. Affedersiniz. Bugün ne anlatacağız? Bugün sizlere Fair Value Gap ve Order Block'tan bahsedeceğim. Bunlara Smart Money Concept diyen var. İşte ICT, o, bu falan. Bunlara çok takılmayın. İşimize yarıyor mu, yaramıyor mu? Sadece buna bakalım. Konseptler çok önemli değil. Price action, teknik analiz, temel analiz, smart money. Ben size bunların hepsini harmanlayıp işime yarayanları, kullandıklarımı anlatacağım. Sizi böyle çok fazla bilgilerde boğmayıp gerçekten çalışan sistemler ne varsa onları anlatacağım. Çünkü bütün bunların hepsini bilip de başaran, yani bir pozisyon gördünüz, her şeyi ona uygulayamazsınız. İşte Fair Value Gap uyguladım, Liquidity uyguladım, Order Block uyguladım. O kadar çok şey var ki, anlam karmaşası var ki. Choch diyor, MSB var diyor, o var diyor. Biraz daha ben bütün bunları sadeleştirip size anlatıyorum. Çünkü bir saat size burada bütün her şeyi anlatsam emin olun hiçbir şey <laughs> anlamazsınız. Sadece kafanız karışır ve bir grafik gördüğünüz zaman ben burada ne kullanacağım diye düşünmeye başlarsınız. Ben size her şeyi sade sade, nerede ne kullanılır, ne yapılır, böyle her işleme girmeden, her şeyi de kullanmadan ama bunların benim bu zamana kadar kullandığım ve en mantıklı sonuçlar aldığım şeyleri sizlere paylaşacağım. Hazırsanız eğitimimizin 4. videosu olan Order Block ve Fair Value Gap'e geçelim. Bunları da en basit şekilde anlatacağım sizlere. Şimdi karşımızda yine bir Ethereum grafiği var. Her zaman olduğu gibi. Ethereum üzerinden anlatacağım. Şimdi order block nedir arkadaşlar? Order blocklar nerelerde bulunur? Order blocklar fiyatın kırılım yerlerinde bulunur. Yani fiyatın böyle hızlı bir şekilde hareket ettikten sonraki, hareket ettikten bir önceki mumuna order block diyoruz. Hızlı hareketlerden sonra fiyatın nereye gelebileceğini veya nereden dönebileceğini anlayabileceğimiz bir sistem. Çok fazla kullanırım. Çok fazla doğru sonuç verir. Eğer scalp işlem yapıyorsanız order blocklar gerçekten sizin TP'nizi ve SL'nizi hızlı belirlemede önemli rol oynar. Kesinlikle kullanmanızı öneririm. Önce order block'la başlayacağız. Şimdi size hemen grafiği açıp bir order block örneği bulmaya çalışacağım. Evet, bir tane order block buldum.
Şimdi bu order blockların bir sürü çeşidi var. Ama ben size her türlü yani olayı anlamanızı istiyorum sadece. O çeşitlerine girdiğiniz zaman yine kafanız karışacak. Onun için ayrı videolar çekerim. Ama şu an anlamanız gereken tek bir olay var. Ben size onu anlatacağım. Şimdi böyle yükselen bir grafik görüyorsunuz değil mi? İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeşil mum. Fiyat yükseliyor. Bu fiyat bu şekilde yükselirken ani bir şekilde bir kırmızı mum geliyor. Bu mum bir önceki dip noktasından daha büyük olmak zorunda eğer kırmızıysa. Yani şunun altında olmak zorunda en basit şekilde. Bir önceki dibe bu dersek onun daha altında olmak zorunda. Şimdi bu bu şekilde geldi. Biraz daha yaklaşalım. Siz bu mumu gördünüz ya. Bu mumu gördükten sonra yapmanız gereken tek şey var abi. Bu mumdan bir önceki mumu buluyorsunuz. Şuradan dikdörtgen diyorsunuz. Bu mumun en tepesini ve en dibini buluyorsunuz. Sonra bunu sağa çekiyorsunuz bu şekilde. Hatta sonra buna dersiniz ki ben şunu bir OB'ye çevireyim. Bu order block. Bunu böyle sağa çekiyorsunuz. Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Aa, ne olmuş? Şimdi bu order block'u buradan çektiniz. Bu düştükten sonra yapmanız gereken tek şey var. Abi buraya short pozisyonu inşa etmek. Buraya short pozisyonu nasıl inşa edersiniz? Hemen inşa edelim. Geldim. Buraya short pozisyon yazdım. TP'mi bunun üstüne koydum. 1 2 dedim. 1'e 2. Tak. Kar. Çok basit bir şekilde kar. Geldi, temas etti ve geldi. Yani gerçekten order bloklar şahane çalışır. Hiç böyle farklı konseptler, garip garip şeyler aramanıza gerek yok. Çalışan konseptleri kullanın ve mantıklı olan şeyleri kullanın. Bu order block'un mantığı sadece bu değil. Yani bu order block'un içinde gerçekten çok fazla şey var. Yani yapı olarak çok önemli bir yapı. İkili tepe de oluyor aynı zamanda. Yani düşmesi için veya çıkması için gereken birçok şey order bloklarda mevcut. O yüzden order blokları kullanın. Yani order block kesin kullanın arkadaşlar. Şimdi bu düşen order block'tu. Şimdi de çıkan order block bulalım. Ethereum bayağıdır çıkmıyor. O yüzden böyle birazcık gerilere gidelim.
Şurada var bir order. Ya bu tam order block sayılmaz. Yani order block sayılmaz için biraz da şeyi değiştirmesi lazım. Düşey piyasadan yatay piyasa, yatay piyasadan düşey piyasa. Piyasayı değiştirmesi gerek değil de o anki durumu değiştirmesi yeterli benim için. Başkaları için olmayabilir. Şimdi size bunun bir örneğini vereyim. Mesela şurada bir order block var. Her zaman çalışacak diye bir kaide de yok bu arada. Yani %90 çalışacak. Mesela burası da bir order block. Çalışmayan bir order block ama order block. Yani size burada sadece çalışan örnekleri verip aa bakın bu nasıl çalışıyor demeyeceğim. Çalışmayan örnekleri de var. Çok da güzel bir order block. Kırmış saatlikte. İlk başta bakarsanız hatta temas etmiş. Ve buradan tepki almış. 3899'dan 3964'e kadar bir tepki yapmış. Order block çalışmış aslında ama fiyat güçsüz olduğu için tekrar denediği zaman bu sefer aşağıya doğru kırmış ve düşmüş. Ya bunlar olabilecek şeyler. Bu da bir order block. Fiyatın bir önceki mumu, şu imbalanslı mum diyoruz buna, güçlü mum. O mumun bir önceki mumu tüm alanı kapsar. Orası order block'tur. Biraz daha örnek bulalım. Burada bulmuştuk. Saatliği değiştireyim. Hatta sizin için günlüğe geçeyim. Günlükte daha güzel çalışır bunlar. Şurada var bir adet düşen bir order block. O aynı temin ya burası çizmiştik. Şurası. Burası da günlükte. Günlükte bu arada gerçekten çok daha güzel çalışıyor ve günlükte bundan para kazanmama ihtimaliniz neredeyse yok. Sabır ederseniz eğer çok büyük paralar kazanırsınız. Bakın hemen bir order block buldum. Gördüğünüz gibi. Bu düşüşten sonra temas ediyor ve düşüyor. 1'e 2 sistemini uyguladığınız zaman çalışıyor mu sizce? Şuraya girdik. Üstüne koyduk. 2 dedik. Her türlü TP oluyor zaten. Yani order bloklar süper çalışıyor. Bu arada her zaman order block'a temas edecek diye bir şey yok. %100 çalışacak diye bir şey yok ama oranın beklenilmesi ve oradan pozisyona girilmesi sizi en iyi pozisyonlardan birine sokar bence. Ben order bloklardan çok fazla pozisyon aldım ve çok fazla kar ettim. Bunu sizlerle paylaşmak isterim. Mesela size neresi order block değil onu paylaşayım bir de. Burası bir order block değil.
Bu mum imbalanslı mum ama şu mumun üzerine bir kapanış yapmamış. Bu mumdan daha güçsüz mum olduğu için bunu order block almıyorum ben. Alanlar var mıdır? Nasıl yapılır bilmiyorum ama benim öğrendiğim sistemde bu order blocklar alınmaz. Size bir order block daha örneği. Şu mesela bir order block. Fiyat buradan hareketini yapıyor. Ben buradan pozisyona giriyorum. Bakın buradan pozisyona giriyorum. Stop etmiyor. Burada kar alıyorum. Yine yapalım. Alış pozisyonu dedim. Altına koydum. 1'e 2. Tam TP'nin ucundan dönmüş. Hadi şunu şunun altına birazcık yaklaştırsak 1'e 2 oluyor. Aynen. Şunun altına koyduğumuz zaman 1'e 2 yakalıyoruz yine. Bakın order block'un altına düşmüyor. Bizi üzmüyor. Buradan da kar edebilirsiniz. Ya Ethereum'da şuradan şuraya kaç tane order block bulduk. Ve hepsi de neredeyse bir tanesi hariç kâra gitti. Bence order block kesinlikle kullanmalısınız. Bitcoin üzerinde bir de order block'u deneyelim. Son zamanlar nasıl bir düşüş, nasıl bir düşüş. Evet, şöyle sağlam eskilerden güzel bir order block arıyorum. Bitcoin'de şurada bir order block var. Bu bir order block. Bu fiyatı kırmış. İlk temas ettiği zaman da güzel bir yükseliş vermiş. Bunun altına koyduk. 2 dedik. Tam TP olmuş bu arada. Yani ucunda geldi, aldık, TP yaptık. Bu da vermiş pozisyondan bize kar. Burada stop etmiş, yürümüş. Ama zaten buradan kar aldıktan sonra bizim işimiz bitmişti. Bir başka order block. Order block'a gelmeyen olay var burada. Mesela şu da bir order block. Burada mesela order block'a temas etmemiş. Daha da zayıf kalmış. İşte order block'a temas etmeden düşmüş.
Evet. Bunlarla ilgili sorunuz olursa kesin bana ve yorumlara yazın. Size detaylı açıklamalarını yazayım. Bu arada Telegram kanalıma gelerek aldığım pozisyonları görebilirsiniz. Oradan bana sorular sorabilirsiniz. Aktifim. Her gün aktifim. Her gün bilgisayarın başındayım. Telegram'ımı açıklamaları da yazacağım. Şu an buraya da yazıyorum. Beni Telegram'dan takip ederseniz ve burada da beğeni atıp yorum atarsanız beni sevindirirsiniz.